Şimdi senin cihaz Redmi Note 10, benim cihaz iPhone 6. Bakalım bu VS'de bilekler mi konuşacak yoksa telefonlar mı konuşacak kardeşim?
Evet.
Her şeyin bug'da kardeşim. Her şey
Expired! No mercy!
Bu. Açıldım. Dostlar selam, bugün yepyeni bir VS videosuyla sizlerleyim. Bugün Sait kardeşimizle yine VS atacağız. Zaten ilk video atmaya başladığım dönem bir hafta önce falan, 10 gün önce falan ilk Sait'le VS atmıştık. Bugün de bakalım Sait'in cihazı Redmi Note 10. Bakalım Redmi Note 10 mu daha iyi, iPhone 6 mı daha iyi yoksa bilekler mi daha iyi göreceğiz. Sait kardeşimize de bir konuşalım hemen. Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk birader.
Şimdi senin cihaz Redmi Note 10, benim cihaz iPhone 6. Bakalım bu VS'de bilekler mi konuşacak yoksa telefonlar mı konuşacak kardeşim?
Evet.
Ne diyorsun bu işe?
Telefonlar zaten her zaman konuşur.
<laughs> Bilekler destekler mi diyorsun kardeşim?
Cigerim. Bilekler şimdi benim bilekte biraz hafif ağrı var da yani.
Hayda hayda, olaylar çıkar.
Halledeceğiz.
Arkadaşlar burada bugün 11 Haziran. Siz bunu 12 Haziran'da izleyeceksiniz ama abinizin bugün doğum günü, gidin TikTok'a bakın.
Evet.
Süper duygusal bir video paylaştık kardeşim. Oradan izleyebilirsiniz, bakabilirsiniz. Bir YouTube'a atmadım yani videoyu, öyle söyleyeyim. O da YouTube'a atılacak değil yani. Daha uzun olsa atardım. Hemen biz VS'ye geçelim o zaman. Oradan da hallederim bakalım kim kazanacak, neler olacak kardeşim. Evet dostlar, geldik bakalım bugün. Neyi daha güçlü göreceğiz. Oğlum benim şey yine bug'da kaldı ya. Hayda. Neyse hallederiz arkadaşlar. Oynarız her türlü. Halledeceğiz. Sıkıntı yok kardeşim.
First point for the red team!
O benim kan efektleri kırmızı, dürbün açma falan yok.
Vallahi yanlış oldu.
Arkadaşlar bir tık bug'lar var yine iPhone 6'da. Oyunu silip baştan yükledim zaten. Ama olsun ya.
Marked a location.
Zaten Sait kardeşim de benim için çok önemli değil.
Cover me!
Kanka her şeyin bug'da. Her şeyin bug'da. İnanmaz da şimdi ha. 2-0 oldu. Halletmeye çalışacağız arkadaşlar. Sait'in cihazı Redmi Note 10 bu arada.
Reloading!
Oo.
Her şeyin bug'da. Her şeyin bug'da. Dürbün dokun bıraktı normalde. Yani basılı tuttu ama onları ayarlayamadık. Yani bug'da kalmış. Benlik bir sıkıntı yok. Hallederiz ya.
Clear!
Her şeyin bug'da kardeşim. Her şeyin.
Ulan ölmüyor.
Kan efektleri bile kırmızıda kalıyor. Her şeyi bug'da bende. Şu an vallahi var ya arkadaşlar, görüyorsunuz. Tabii ki de bahane değil. Yenilsem de bir problem değil. Yani sonuçta dostluk vs atıyoruz yani.
Reloading! Enemy down!
Problem o kadar açıktan pik mi açılır Sait'cim?
Cover me!
Bakalım bug'da olduğu halde alabileceğiz mi Sait'i? Sait kardeşim de eski öğrencilerimden biridir kardeşim. Eski öğrencim Sait. Bak bak bug'da hep ya.
Görüyor. Kar gibi oynuyor işte.
Kanka her şeyim bug'da benim şu an. Benim sesimi duyuyor mu lan? Ben o sesini duyuyorum da o benimkini duymuyor muhtemelen. Ya da duyuyor, anlamadım.
Reloading! Nice shot!
Ay. Anam ben şeyleri hatırlatmayı unuttum lan. Arkadaşlar ekranda gördüğünüz şekilde bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum.
Cover me!
Yani tümü yaparsanız. Bir de abonelik yüzdesi çıkıyor. Abonemiz zaten gitgide artıyor. Oradan da abone olarak desteğinizi gösterebilirsiniz. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum bu arada. Oğlum vallahi var ya. Dürbün basılı tuttu işte kanka. Bir kere de şu olay olmasa var ya. Kafayı yiyeceğim ya. Bir kere de olmasın lan. Nerede?
Reloading!
Baksana oğlum oynayamıyorum.
Ah lan nereye yatıyor?
Vallahi bug'da bug'da. Ulan var ya. Kardeşim bug'da her şey.
Öyle gelir mi sayta?
Vallahi bug'da. Her bok bug'da şu an gençler.
Killed!
Her şey bug'da reis. Halledeceğiz arkadaşlar. Problem değil. Yani inşallah halledebiliriz. Bak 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 yere yatıyor salak karakter.
Oğlum dokun bırak da ne kadar farkı var ya. Vallahi çok farkı var şeyin. Dokun bırakla şeyin. Ya ona alıştığım için tabii fark geliyor da bana. Bazılarınız aranızda dokun bırakta kullanıyorsunuzdur muhtemelen de ben de öyle değil. Ben de basılı tut da bunların hepsi. Ama sürekli bug'a giriyor. Ben anlamıyorum ya. Kanka vallahi her şeyin bug'da. Alo. Oğlum hiç ciddi VSO dönmüyor ki böyle.
Expired!
Ondan
<laughs>
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Önümde bak şurada gördünüz. Oğlum ya. Oğlum bug'dan oynanmıyor ki. Vallahi oynanmıyor. Açı fight'ını yine almaya çalışıyorum da dürbün açma fight'ı falan yok. Alınmıyor öyle. Çünkü şey ya uzak fight'a giremiyorsun şu an. Ya tam da bundan bahsediyorum yani. Baksana ha, dürbüne basılı tuta kalıyor. Haydi bakalım halletmeye çalışalım ya. Gençler. Doğum günümüze özel sert oynayışımıza geçelim mi? Geçemiyorum ki abi. Vallahi geçemiyorum. Şunlar basılı tuta kalmasa.
No mercy!
Ses ver ses ses.
Cover me!
Ses ver diyor. Oğlum her şeyin bug'da oyun oynamaya çalışıyorum. Adam bana ses ver diyor ya. Al verdim ses gel.
Enemy down!
Doğum günü çocuğuna bulaşmayacaktın kardeşim. Arkadaşlar bir tık kapalı oynayabilirim bu el.
Reloading!
Çünkü gerçekten açık oyna. Ya açıkta yani kendime güvenemiyorum. Çünkü Sait uzağımda olunca dürbün açmam gerekiyor bazı yerlerde. Onu da açamıyorum. Niye açamıyorum onu biliyorsunuz artık. Anlatmama gerek yok herhalde kardeşim.
Clear!
Buyur.
Cover me! Reloading!
Vallahi böyle yener miyim bilmiyorum ama. Çünkü Sait kardeşimiz de boş bir oyuncu değil. Her şeyin bug'da olduğu halde oynuyorum ya. Ona göre değerlendirirseniz sevinirim arkadaşlar.
No mercy!
Buna koyayım 60 FPS
Cover me!
<laughs> 60 FPS gelecek o günler. Ne zaman baba, mezara girince mi?
Reloading! Cover me! Reloading! Killing spree for the blue team!
Ya.
Oğlum bir şey diyeyim mi?
Karı
Harbi karı gibi diyor bak. Kardeş MS'im yok da MS'im diyorum.
Reloading!
Oyun full bug'da oynuyorum Saitçim kardeşim. Yapma gözünü seveyim kardeşim.
daha. Bak.
Eyvallah. Eyvallah. Rövanşını atarız bunun ya. Bug'ları düzelteyim. Problem değil. Ben uzak fight'a girmemeye çalışıyorum ama.
Cover me! No mercy!
Kanka öyle olmaz bak.
Güzel. Ağlama lan. Allah Allah. Vallahi arkadaşlar dürbün fight'ına yani dürbün dediğim uzaktan uzağa full oynamaya çalışmıyorum çünkü bug'da yani.
Expired!
Uy. Ya açı fight'ında hallediyorum çünkü niye kardeşim? Açı fight'ında bir şey bug'da değil. Yani açı fight'ında zaten dürbün açmadan oynuyorum. Bak şuradan gelecek, açı fight'ına gireceğim.
Dead!
Buyur.
Reloading!
Halledeceğiz gibi.
The blue team leads with 30 seconds left.
Vallahi ben yine oynamaya çalıştım gençlik. Yapacak bir şey yok. Elimden gelen bu şu an. Bak yine aynı yerden geliyor. Mal mısın kardeşim ya?
No mercy! Cover me!
Vallahi MS var yemin ediyorum.
<laughs>
Reloading!
Oğlum her şeyin bug'da oynuyor adam, MS var diyor. Helal lan Sait.
Aa!
Arkadaşlar dostluk olsun, hiç sıkıntı yok.
MS
Zaten önemli değil. Dostluk atıyoruz. Hemen bir lobide de konuşalım Sait kardeşimizle. Kapı aç yap. Alo. Kanka kapı aç yap, kapı aç yap. Sesleri kapı aç yap, gelmiyor.
Kardeşim eline koluna sağlık ama bunun bir rövanşını yaparız. Hatta direkt ne yapak biliyor musun?
Seninle yapak da mevsim çıktı.
Ne kanka benim her şeyim bug'da.
Sen dua et. He,
Beni bir izle istiyorsan dürbün hiç açmadım oyun oynarken. Açmaya çalıştığım yerlerde de full öldüm.
ben de açmadım.
Arkadaşlar o zaman zaten siz bunu 12 Haziran'da izleyeceksiniz. 13 Haziran'da da bize de content bahanesi olsun kardeşim. Her gün video çekmekte zorlanıyoruz zaten. Öbürsü gün bir daha Sait'le vs atalım. Rövanş vs olsun bu da. Yalnız orada acımayacağım, haberin olsun. Ben bu halimle bile böyle oynadıysam affetmem, haberin olsun kardeşim. Yani senin bir 100 fırın ekmek TDM girmen lazım. Tamam. Lan he diyorum ben bug'da olduğum halde bak dürbünü falan bug'da o halde eşit bitti ki ben.
<laughs> Sana bir şey değil mi?
He.
Sana bir şey değil mi?
De.
Karşımda itaat edeceksin diğer rövanşta.
Kanka öğrencimsin bak, eski öğrencimsin, adam olacaksın kardeşim.
Ama bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar ben bunu yarınki rövanşta ağlatmazsam adım Lonely Wolf değildir kardeşim. Evet söyle.
Şimdi 100 like gelirse sana 10 fark atacağım. Sözüm olsun bak. Sözüm olsun.
Hadi buyur 100 like. 100 like bize.
10 fark.
100 like bize şu civarlarda gelmez de ileride gelecektir ama bu civarlarda gelir mi bilmiyorum arkadaşlar. Sizin elinizde her şey. Ya 100 kişi izlese 100'e bassa like'a bence gelir ama o 100 kişinin yüzünün basmasının ihtimali biraz düşük. Arkadaşlar o zaman videoyu kapatıyorum ben. Yarınki videoda görüşmek üzere. Yarınki videoda yani 11 Haziran'da çekiyoruz doğum günümde.
10 fark bak bak. 10 fark.
10 fark diyor gençler, ben bilmiyorum artık yapabilecek mi? Zaten 12 Haziran'da bu video yayınlanacak. 13 Haziran'da da bunun büyük bir rövanşı geliyor. Saplayacağımın bir buradan fragmanı olsun Rezal'ın. Zaten daha önce çok sapladık ama olsun kardeşim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Dediğim gibi TikTok'a attığım o muhteşem dehşetul vahşet.
Hadi kapat da ağla tamam hadi.
Lan ne ağlama lan. Süper videoyu izleyebilirsiniz kardeşim. TikTok'ta bayağı güzel bir video attık. Onu da izleyebilirsiniz. Zaten yüzüm de gözüküyor. İleride facecam'li şeylere de başlayacağız. Bir Poco X3 Pro gelsin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Ne zaman geliyor?
Kendinize çok çok iyi bakın.
Gümrükten mi geliyor dayı?
Kanka yakında geliyor. Yakında geliyor.